Hepinizin araçlarına yeni güncellemeleri yükledim köpekçikler. <laughs> Ah, sinyal alıyorum. Sorun nedir? Acil olarak hemen gelmeniz gerekiyor Paw Patrol ekibi. Şehirde kargaşa çıktı. Ne kargaşası? Tamam, hemen geliyoruz. Köpekçikler, haydi gidiyoruz.
Bu köpekçik uçmalı. Vaf! Vaf! Marshall, sen benimle gel. Senin aracının güncellenmesi henüz tamamlanmadı. Tamam dostum. <laughs> Güzel. Planım tıkır tıkır işliyor. <laughs> Her şey planladığım gibi. Şimdi Marshall'ın aracına binip istediğimi gerçekleştirme zamanı. <laughs> Marshall'ın aracı en güçlü araçlardan bir tanesi. Bu çaldığım diğer araçların bütün özelliklerini birleştirip kendi güçlü aracımı yaratacağım. <laughs> Ben anlayamadım. Birisi bize yanlış bir ihbarda bulunmuş olmalı. Vaf! Şehirde her şey yolundaydı.
Bilmiyorum köpekçikler. Bir karışıklık oldu herhalde. Ben de anlamadım.
Vaf vaf! Bir sorunumuz var. Ayşe, benim Paw Patrol aracım yok.
Aa, nasıl yok? Buradaydı, burada bırakmıştık. Şimdi anlıyorum. Köpekçikler, sanırım birisi bize tuzak kurdu. Hemen sinyalden nerede olduğuna bakalım.
Vaf! Burası da neresi böyle? Vaf! GPS sinyali hurdalıktan geliyor. Hadi köpekçikler, hemen oraya gidiyoruz. Vaf! <laughs> Kendime süper güçlü yapacağım araç sayesinde dünyayı ele geçirebilirim. <laughs> Olamaz. Bu Joker. Hemen haber vermeliyim. Ekip. Joker Marshall'ın aracını parçalamak üzere. Vaf! Bunun olmasına asla izin veremeyiz. Vaf! Joker! Bu aracı hemen durdur. Vay vay vay. Kimler gelmiş? Paw Patrol. <laughs>
Evet, Paw Patrol. Rubble, hemen makineyi durdur.
Vaf! O iş bende.
Evet. Rocky, sıra sende.
Ne? Hey!
Hey, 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 bırakın beni. Nereden çıktı bu? Aa, Paw Patrol ekibi.
Vaf, sahte ihbardan ve araç kaçırmaktan yargılanacaksın Joker. Vaf!
Bırak beni, nereye götürüyorsun? Nasıl götürüyorsun? Bırak beni.
Vaf! Doğru karakola gidiyoruz.
Bırakın beni. Böyle mi götürülür? Bırakın. Aa!